Evet arkadaşlar, arabalarıma Lego'dan böyle... Evet, hiç giriş yapamadım bir saniye. Evet arkadaşlar, sizinle beraber... Eh, yine olmadı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber... Evet, aslında part üçünü çekeceğim arabalarıma Lego'dan böyle garaj misali bir şey yaptığım videonun part üçündeyiz, evet. Tavanını part üçte yapmayı düşünüyordum ama o kadar uzun sürdü ki yani dedim bu, bu kadar uzun sürer ki ben bunu kesinlikle bir, bir videoya sığdıramam. dört part olmasını istemediğim için de böyle bir şey yaptım. Önceden yaptım. Arkadaşlar yani o kadar fazla parça kullandım ki şurada gördüğünüz üzere. Eğimli parçalarım acayip şekilde azaldı. Gördüğünüz üzere. Ayrıyeten şu arka kısım beni çok zordu. Çok yor-, yordu. <laughs> Zordu. Çok zordu gerçekten. Şimdi şuradaki tersten eğimli parçaları görüyorsunuz. Ben bunları koskoca tavanı yapıp kapattıktan sonra ekledim. Yani şunu kaldır, bunu buraya tık. Sonra gittim dedim şuraya şöyle şeyler eklesem de güzel olur. Tam bir hangar görüntüsü verir diye. Sonra bunları takmaya çalışırken de tabii sök çıkar, sök çıkar, sök çıkar, sök çıkar. Vallahi şu parçayı tamamen direkt buradan söktüm en sonunda. Çok yordu. Bugün de o zaman he bir de ayrıca şuradaki şeyle de oradaki gri parçayı kapatmış oldum. Önceki partlardan hatırlayabilirsiniz. O zaman bu bölümde de sizinle beraber arabaları koyacağız. Bu garaja. Gördüğünüz gibi arabaların yerleri hazır. Ben hemen kutuları getireyim. Ve arkadaşlar ayrıca benim yaptığım daha fazla, çok daha fazla hatta Lego'dan şeyler var. Onların incelemesini de başka videolarda bulabilirsiniz. O videoları daha çekmedim. Bu videoyu çekerken onları daha çekmedim. Videoları kaçırmamak istiyor, kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz. Size kalmış. Öncelikle Porsche dokuz yüz on bir. Bunu en başa koymak istiyorum. Bu şekilde. Evet. Mükemmel oldu. Ardından Mazda R X yedi. Şöyle hemen kutusunu açayım. Evet, işte kendisi de burada. Onu da hemen koyalım. Şimdilik daha dört tane Mini G T'm var. Ayrıca iki Premium var ama onlar kesinlikle Mini G T ile yarışamaz bile. Mini G T'nin yarışamayacağı çok daha fazla marka var. Sağ tarafa da Lamborghini'leri koymayı düşünüyorum. Zaten <laughs> öyle düşündüğümü anlamışsınız. Önce bu Aventador'u koyalım. Evet, işte burada. Şöyle koyalım. Sonra da zaten sal-, kalan son araba Revuelto. Hemen onu da koyalım.
Evet. Şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten çok fazla parça uyumu yapamadım gördüğünüz üzere. İlk kere gördüğünüz üzere. Abo, bunu çok çevirmemeliyim, düşerler yoksa. Böyle bir de arabalar da çok renkli olunca çok güzel oldu bence. <laughs> Dur, bu, bu buraya değil. Tamam, o zaman ben bunu yerine koyayım. Başka ne yapacağım ki zaten, dur. Tamam, evet. Gördüğünüz üzere gerçekten çok güzel oldu. Dur şu kutuları bir... Kutular. Kutuları düzenlemekten vazgeçtim. En iyisi bunu sizinle bir yerine koyalım. Ay. Dur, düşecek şu arabalar. Arabaları çıkarıp öyle bir yerine koyalım. Şöyle. Tamam. Bunu bir yerine koyalım. Böyle bir rafım var. Şurada da evet, şunu daha sonra gösteririz. Dur şunu bir aşağı koyayım. Bu videoda gözükür, gözükür, gözükür. Boş ver, tamam. Şöyle aşağıda kutu, arkada kutular falan var. Evet, azıcık pahalı bir şey ol, olduğunu belirtmek için önüne şunu koyabilirim. Hemen hemen arabaları, arabaları dizip geliyorum. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dizmeyi tamamladım. Premiumlar da burada gördüğünüz üzere. <laughs> Onları da yerleştirebiliriz şu şekilde. Kalmasınlar orada, yazık. Hemen ben... Evet, tam olarak harika oldular. Şu an o kadar güzel <laughs> oldu ki kendi yaptığım şeye bayıldım. Efso. Diyecek başka kelime yok yani, efso bir şey oldu. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Şu aşağıda hemen bir yaptığım Legoların incelemesini ve ayrıca şunların da sonraki videolarda yapacağız. Hoşça kalın.